BlueStacks, Nox Player gibi emulatörler ile oyun oynamaya çalıştığınızda, uygulamayı yüklerken cihazınız bu sürümle uyumlu değil hatasını alıyor olabilirsiniz. Bu videomuzda BlueStacks ve Nox Player ile oynamaya çalıştığınız Teamfight Tactics oyununu nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu sorunun birçok çözümü olabilir ama ben sizlere kendi edindiğim çözümden bahsedeyim. Kullanacağımız emulatör yazılımı MemuPlay. Yukarıdaki adresten MemuPlay emulatörünü bilgisayarınıza indirin. Ortalama 400 küsur megabaytlık bir indirme yapacaksınız. İndirme işleminiz bittikten sonra MemuPlay simgeleri masaüstünüze gelecektir. Şimdi masaüstündeki Multi-Memu dosyasını çalıştıralım. Ardından New Mapping bölümünden, 64 bit olan Android 7.0 sürümlü emulatörü ekleyelim. İndirme işlemi bitince emülatörü Play tuşundan çalıştırınız. Artık Google Play'den Teamfight Tactics oyununu yüklerken cihazınızın uyumluluk sorunuyla ilgili hatayı almayacaksınız. Benzer oyunları emülatörden yüklemek istediğinizde uyumluluk hatası alanlar MemuPlay'i indirip 64 bit emülatörü aktifleştirerek bu sorunun önüne geçebilirler. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta dahi olsa konu altından yorumlarınızı bekliyoruz, görüşmek üzere.